Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir seriye başladım. Sıfırdan başlıyoruz oyuna. Tabii ki de silmedim diğer hesaplarımı. Sıfırdan oyuna başlıyoruz. Sadece kupa kasacağız arkadaşlar. Sandıkları filan hepsini videolarda açacağız. Ve bu seriyi ne kadar beğenilirse ve izlenirse o kadar çok devam ettireceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi şunları da hemen alıyorum. Şöyle sürükleyelim. Tamam. Tamam. Evet. Bu hesabın adı büyük bir ihtimalle Hileci 777 olabilir. Tamam, süper saldırımı da doldur. Çok merak ettiğim bir şey vardır, onu da deneyeceğim. Ha yok, onu kıramıyoruz. Ha yok, kırıyoruz bak. Ha şunu kırmak için dedim. Yapabiliyor muyuz diye acaba onu merak ettim de o yüzden. Tamam hadi ver. Büyük harflerle yazıyoruz. Tamam. Hileci 777. 1 2 3. Tamam. Girdik. Bu arada arkadaşlar şarkıyı nasıl buldunuz? Şarkının yorumlarına yazın. İkincisi gelsin mi veya normal bir gelsin mi yani? Normal bir şarkı da atabilirim aslında. Yapabilirim onu da. Şarkıyı nasıl buldunuz? Söyleyin aga. Bakın arkadaşlar, şimdi bir şey deneyeceğim, tamam mı? Bak hiç sıkmayacağım. Bak. Beni hiç öldürmeyecekler. Ben böyle bot gibi duracağım bak. Zaten bunlar da bot da. Yani bot gibi dedim, hiç AFK kalmış gibi olacağım. Sadece elmas toplayacağım. Bak. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Beni hiç öldürmüyorlar. Dur şu elması da toplayayım. Tamam, onu da at, sen al bunu da. Bak botlara vurduklarıyla bana vurdukları aynı değil. Bana vurdukları hasar aynı değil. Botlara daha fazla vuruyorlarken bana çok az az vuruyorlar. Bak görüyorsunuz değil mi? Şu anda şeydeyim. Tamam dur, ben aldım. Bak. Şunu öldürelim de bir an önce bitsin.
Gördünüz mü arkadaşlar? Hiçbir şekilde bana sıkmadı. Ben de onlara sıkmadım. Sadece iki kişi falan öldürdüm. Bunun sebebi de zaten biliyorsunuz yani. Direkt savaşa atıyor bizi. Direkt savaşa girdik. Evet arkadaşlar. Bundan haftada her gün video atacağım artık. Her gün video atacağım arkadaşlar. Her ay bir tane diss şarkısı veya anladın mı yani? Şarkı gelecek. Her ay. Ama bunlar öldürüyor. Bunlar gerçek. Yani gerçek dediğim anlamda değil yani. Git bak, gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar öldürüyor. Bunlar gerçek olduğu için şarkının arka planını falan arkadaşlar şey yaptım. Bak şimdi geliyor. Benim peşimden geliyor sadece. Tamam, iki tane daha oldu. Tamam, son ya son. Hadi sonuncuyu da ver hadi. Evet, 15 saniyemizde sayalım abi. Şuna bak, daha 4 dakika oldu. Bak gel aga. Tamam, ben burada bekleyeyim. 5 saniyem kaldı zaten. Evet bitti. Zengin Kayra'yla daha çok video gelsin mi onu da yazın. Tamam. 8 kupa kastık daha. Evet. Lan bir tane kutumuz var. Ama şimdi almayacağım. Veya şimdi alayım. Sıkıntı yok zaten. Bir şey çıkmıyor da. Tamam. Shelly'e verdim. Ben şimdi arkadaşlar bir saniye, ha buradaymış, dur. Ben şimdi bir saniye arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim, sadece Supercell diye bağladım. Ve bağladım, evet. Hileci777 olarak kaydedeyim. Avatar'da tam sıkıntı yok. Şunu mavi yapalım. Ha, tamam. Şöyle yapalım. Şuradan da diğer savaşçımızı alalım. Evet. Barley geldi. Bu da ikinci savaşçımız. Hemen şimdi buraya dokunup yeni savaşçı seç. Tamam, bunu da oynayalım. Dükkanda bir şey varmış. Tamam, şunu da açalım. Alalım daha doğrusu, açmıyoruz. Ama sıkıntı yok. Evet, hemen maça giriyorum. Hemen maça girdim. Şeyi de alalım. Neydi ismi? Nita'yı.
Şöyle salladım. Öldün sen. Bir saniye, ne oldu? Ha, oyun dondu orada da. Biraz. Ondan dolayı sıkıntı çıktı. Şarkıyı tekrardan beğendiniz mi? Bak buraya da yazabilirsiniz. Şey de yazabilirsiniz. Bence ben o şarkıyı 10 dakikada yaptım. Yaptım bu arada. Merak edenler. Tamam, öldün sen ya. Abicim öldün işte. Ben niye hareket edemiyorum? Ben de bunu anlamıyorum da. Tamam, seni şöyle alacağız. Hayır. Ya daracık alandan beni nasıl vuruyorsun ya? O daracık alandan beni nasıl vuruyorsun? Şöyle atalım ortaya. Tamam, alayı öldü. Katliam yaptım orada, katliam. Tamam dur. Şuraya da gelsinler. Teker teker hepsi. Heh. Tamam güzel. Oh be mis. Hepsi oraya gelmiş. Sadece şey geldi oraya da. Boş ver. Tamam. Tamam. Ha arkadaşlar, bu arada Dark Knight'ta da bir sonraki sezon Brawl Pass alıyorum. Brawl Pass bir sonraki sezon aslında bir sürü hesapta değil. Sadece o hesapta alıyorum. Ve de şimdi Nita'yı da alalım. Ve de arkadaşlar şey de olacak. Neydi ismi? Bir sonraki sezon da alıyorum. Bir sonraki sezonda bir sürü hesabım olunca böyle oluyor. Yani bayağı iyi oluyor. Yani Ağustos'ta Brawl Pass alıyorum. Merak edenler. Onu da videoda açacağım. Para yatırmayacağım. Bu sezonun bütün hepsini biriktirdim. Bir sonraki sezonunkini de biriktireceğim. Yani 25'inde falan. Aynen öyle. Ya Ağustos'un 6'sı falan. 6'sı bile değil yani. Daha da genç. Hatta Temmuz'da bile olabilir. Video gelecek işte. Öyle mükemmel bir video. Kutu açılımı olacak. Ben şey diye düşünüyorum. İşte iki tane mega açtım. Şeyde birinden 6 yazdı Dark Knight'ta. Şey çıktı. Yıldız gücü şeyin. El Primo'nun. El Primo Max benim. Bak ölecek biliyor musunuz Shelly? Shelly ölecek bak.
Abi şöyle şöyle bir atalım. Neredesin sen? Heh, oradasın. Daha öldün sen. Abicim onu ben öldürecektim ama. Şöyle alalım. Tamam. Bu serinin devamı için bir like patlaması yapar mısın? Yani arkadaşlar 5 like gelirse eğer, 5 like falan gelirse yaparım. Niye yapmayayım değil mi? Yani 5 like gelirse yaparım tabii ki de, niye yapmayayım? Aa, 5 kaldı, neyse. Şansınıza küsün arkadaşlar. Dur şuradan kutuyu açalım. Hiçbir şey çıkmıyor. Tabii ki de. Ne çıkmasını bekliyorsun ki, değil mi? Bir karakter mi çıkacak? Bak çıkmıyor, gördün mü? Ama bu maçtan sonra kesin bir tane karakter çıkacak. Bak görürsün. Tam benlik sıkıntı yok arkadaş. Gel her türlü iddiaya girerim ben. Bir sonraki sandıktan karakter çıkacak. Ama Ender çıkacak. O ayrı bir konu ama. Tamam al onu. Abicim bak. Heh. Öyle olacaksın, tamam mı? Tamam sen öldün. Sen öldün maga. Maga man. Boşalttım ortaya. Ama adamları öldürdüm. Tamam sen şöyle bir kal aga. Oo, öldürdüm onu da. Tamam. Tamam sen de öldün. Alayınızı ben öldüreceğim lan. Anam öldüm. İlk defa öldüm ha videoda. İlk defa öldüm videoda. Tamam. Öldür. İkinci defa öldüm. Tamam aga. Aga bak 8 oluyor. Niye şey yapıyorsun ki? Değil mi? Al. Heh. Abim yendik zaten. Ne uğraşıyorsun ki? Ne sallıyorsun aga? Tamam öldün. Öldün sen. Sen öldün. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Aldık zaten maçı. 3, 2 ve 1. Maç bitti. <laughs> Evet şu kutumuzu da açalım. Karakter gelecek ama değil mi? Yani. Magaman yaptırtma bize değil mi? Dur şuradan tek hesaplaşmaya da alalım.
Tamam. Çıkacaksın değil mi? Yes be El Primo. El Primo is here. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Devam için like butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone olursanız ve diss şarkım nasıl onu da yazarsanız diss şarkısının yorumuna. Hepinizden çok teşekkürler arkadaşlar destekleriniz için. Kanala abone olup videoma like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Sağlıklı kalın, esen kalın arkadaşlar.